Çok heyecanlıyım. Şuraya bakar mısınız? Hayallerimdeki pembe ev, havuzum, mutfağım, her şey çok güzel. Taşımacılar nerede kaldı acaba? Getirseler de yavaş yavaş yerleşsem artık. Daha sonra da bu güzel havuzun tadını çıkaracağım.
Din don don.
Aa, geldiler geldiler. Çıkırt, buyurun, geldiniz herhalde.
Barbie abla merhaba. Ben taşıyıcı.
Merhaba. Ne kaldı kamyonda? Birkaç parça bir şey kalmış.
Dolabınız kaldı. Bir de bu havuz başında bar mı ne bir şey diyor musunuz? O var. Bir de tabak takımı var.
Evet. Evet. Lütfen tabak takımına dikkat edelim. Bütün mutfak eşyalarım o kutunun içinde.
Tabii getirmişken önce şu buzdolabını bir yerine koyayım.
Buzdolabını şuradan mutfağa alalım.
Nereye koyacağım? Tamam, hemen oraya yerleştirelim. Bakalım.
Lütfen dikkatli taşısak.
Çok ağırmış.
Biraz acemi gibisiniz. Korkuttunuz beni.
Eviniz de çok güzel bu arada. Oo, havuz da var hem de. İnanmıyorum.
Aa, çok teşekkür ederim. Darısı sizin başınıza inşallah.
Bize zor Barbie abla ama yapacak bir şey yok.
Olsun, öyle deme. Belki bir gün nasip olur.
İnşallah nasip olur. Başka bir şey var mıydı?
Havuz başını şeyini de barımı da havuz başına alalım. Ben taşıyamam tek başıma.
Önce bir tabak takımını getirmiş arkadaş. Onu nereye koyayım?
Aman lütfen titretmeden mutfağın oraya koyalım. Ben onları yerleştireceğim.
Tabak takımını mutfağa götürüyorum.
Evet.
İşte bu da tabak takımınız. Hiç kırılmadan getirdim. Hiç merak etmeyin.
Ee, ücreti ödemiştim galiba.
Ücreti öderiz ama havuz barınız var. Bir de onu da vereyim.
Evet, onu da havuz başına alırsak. Şurada.
Bakalım getirmiş hemen arkadaş.
Evet, kamyonun.
Havuz başına mı istiyorsunuz bunu?
Evet, hemen şuraya alalım onu da.
Oo, burada havuz başında eğlenirken bir anda içeceğinizi mi içeceksiniz?
<laughs> Evet, bu şekilde tadını çıkaracağım.
İyi eğlenceler o zaman size.
Teşekkürler. Hoşça kalın. İyi günler.
Hoşça kalın. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür, ben teşekkür ederim. Çok memnun kaldım. İyi günler.
İyi günler.
Heh, şu mutfağımı yerleştireyim. Daha sonra güzel havuzumun tadını çıkaracağım inşallah. Çok mutluyum, çok. Tencerelerimi alayım. Şu şekilde. Tabaklarımı. Allah'ım, bu güzel evde olduğum için inanamıyorum. O kadar güzel günlerimiz geçecek ki inşallah. Şu şekilde düzenimi koyayım. Bardaklarımı da böyle alalım. Her şey istediğim gibi. Tam bana göre pes pembe bir mutfak, pes pembe bir ev. O kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki. Evet, çok az kaldı. Daha sonra gidip mayomu giyeceğim. Oradan da cupbalak havuza. Tadını çıkarmam lazım bu güzel havanın. İşlerimi bitirdim. Havuzun tadını çıkarıyorum. Çok güzel.
Lay la lay la lay. Lay la lay la lay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Harika bir gün. Güneş, hava çok sıcak ve çok güzel. Havuzum, pembe düşlerim, pembe hayallerim, pembe evim. O kadar mutluyum ki. Ay bir de içecek olsaydı ya. Bir çıkayım da bir tane içecek alayım kendime. Bu sıcak havada çok güzel gidecek. Ayaklarım şu şekilde. Aa! Ayağım galiba kolum da çok kötü. Aa, çok kötü düştüm. Telefonum, telefonuma uzanmam lazım. Ah, yüz on iki.
yüz on iki acil servis.
Çok kötü havuzun başında düştüm lütfen.
Hemen konumuzu doğruluyorum ve yola çıkıyoruz. Size çok yakınız. Merak etmeyin.
Lütfen yetişin, çok kötüyüm.
Noni, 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 noni. Barbie Hanım, ayağınıza bir şey mi oldu?
Evet, kaydım ve düştüm. Kolum ve ayağım çok kötü ağrıyor.
Hiç merak etmeyin. Sizi buranın en iyi doktora götü- doktoruna götüreceğim. Doktor Ezgi. Hemen tedavi eder sizi.
Tamam, hemen götürün.
Noni, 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 noni. Doktor hanım, hastamızı getirdik.
Evet, neyi var?
Havuzdan çıkarken düşmüş ve kırık olduğunu düşünüyoruz.
Gerekli durumları yaptınız mı?
Bütün müdahaleleri yaptık ve size getirdik.
Tamam, buraya alın.
Tamam.
Doktor hanım, doktor hanım, çok korkuyorum. Çok ağrım var. Bacağım ve kolumda acayip sızılar var.
Tamam, hemen filmi çekelim. Siz bana emanetsiniz.
Tamam, çok korkuyorum. İnşallah kırık yoktur ya.
Şuradan filmine başlayalım. Tut. Tut, tut, tut. Bir şey var mı önce ona bakalım. Ee, buralarında bir şey yok. Buralarına bakalım. Tut, tut, tut. Evet, şimdi senin ayağına bakıyoruz. Evet, ayağım çok kötü.
Hmm. Ne yapacağız doktor hanım?
Bilmem abi, düşüneyim. Alçı alabiliriz isterseniz.
Alçı zor olur mu benim için?
Yok. Mecburuz alçı almaya.
Tamam doktor hanım, size güveniyorum. Ah, elim de ağrıyor doktor hanım. Bir de elime bakar mısınız?
Bakalım üzerine şuradan şöyle çıkaralım. Getiririz elimize.
Hı hı. Dıt dıt dıt. Elinizde bir şey yok. Sadece elinizde isterseniz çok rahatsınız. Buradaki buzu koyalım.
Tamam doktor hanım. Buz tutayım. Demek ki elimde kırık yok çok şükür.
Fazla kırık yok demek ki.
Evet.
Şimdi altınızı yapıyoruz başlayalım.
Tamam doktor hanım.
Altınızı yaptım. Şimdi size e, bir ilaç yazalım.
İlacı niçin yazıyorsunuz doktor hanım?
Gelin de senin ayaklarını gelirsin diye.
Tamam.
Evet, size ilaç yazdım. İlacınızı her gün içiyorsunuz. Ağrı kesici de yazdım. Ağrı kesicinizi ağzı ağrınız olduğu zamanlar içiyorsunuz.
Tamam doktor hanım. Hepsini içerim günü gününe.
yirmi gün sonra tekrar geleceksiniz kontrol için. Bir de size şöyle destekler vereyim ki size destek olsun.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Evet, bu reçetenizi de saat saate kullanmayı unutmayın.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Hoşçakalın.